Cümleten selamlar. Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım diye adetten öyle başlayayım ama yerinde değil biliyorum. Benim de keyfim yerinde değil. Bu yurt dışında yaşayıp da saat farkından şikayet etmeyen insan yok. Ama birkaç defa daha söylemiştim. Böyle günlerde faydası oluyor bana. Hani Fenerbahçe'nin maçı benim saatimle öğleden sonra oynanıyor. 2'de falan oynanıyor en geç. Bugün 2.30'daydı. Sonrasında hala daha gün devam ediyorken bir dışarı çıkıp hava alıp kendime gelme fırsatı buluyorum. Hani yatağa öyle gitmiyorum canım sıkkınken. Böyle bir avantajı var. Biraz sakinleştim. Maçla alakalı hiçbir şey seyretmedim. Biraz kafamı toparladım. Geldim sizlere derdimi anlatmak istiyorum. Şimdi buraya bir yenilgi sonrası işte yangın, felaket tellallığı falan bekleyerek gelen insanlar olacak. Onlara hayal kırıklığına uğratacağım. Öte yandan düzenli izleyicilerinden işte Barış'ı dinleyelim de kendimize gelelim, İşin pozitif yönünü anlatsın bize falan diye olumlu şeyler dinlemek için gelenler var. Onları da muhtemelen hayal kırıklığına uğratacağım. Çünkü yani bazı bahsetmemiz gerektiğini düşündüğüm sıkıntılar var bence. Bunların hiçbirisi çok büyük tehlikeye, geleceğe yönelik olarak umutsuzluk bana aşılayan şeyler değil. Ama hani polyannacılık oynamak denir ya, onu yapmanın da manası yok. Şimdi nedir? Fenerbahçe iyi oynadı diyebilir miyim? Maçın bazı anları için diyebilirim. Geneli için diyebilir miyim? Diyemem. Fenerbahçe çok kötüydü diyebilir miyim? Hayır, o da büyük haksızlık olur. Fenerbahçe'nin oyunuyla alakalı sıkıntı bence benim gördüğüm kadarıyla neredeydi mesela? Oyun kurmakta, topu çıkarmakta zorlandık. Orta sahayı, göbeği tutmakta zorlandık. Baskı, pres, hani adamlara biraz böyle rahatsız etmek üzere üzerlerine koştuğumuz anlarda hep sıkıntı yarattığımızı görmemize rağmen bunu yapmakta zorlandık. Tempoyu yükseltmekte ve adamların üstüne gitmekte, pres yapmakta zorlandık. Tadic'i hiç kullanamadık. Yani burada şuna dikkat ettim. Tadic'i biraz daha çok Mourinho'nun bu maça özel bazı planları olduğunu düşünüyorum. Oyuncu seçimlerinde de bazı kadrodaki görevlendirmelerle alakalı da. Ama hani Tadic'le alakalı sanki biraz daha geride dur. Hatta bazen zaman zaman bek gibi konumlandırdı Tadic'i. Bu maça özgü bazı görevlendirmeler vermiş olabilir. Ama onun dışında biz genel olarak Tadic'ten faydalanamadık bence. Ferdi zaman zaman muazzam mücadele edip zaman zaman iyi işler yapmasına rağmen en kötü maçlarından birini oynadı. Ferdi'den faydalanamadık. Şimdi burada hemen akla şu geliyor. Ya Ferdi Tadic bağlantısını bozduk çünkü. Yani geçen senenin en iyi işleyen olaylarından bir tanesi değil mi bu? Ferdi Tadic bağlantısı bozuldu. Defans stoper hattına baktığın zaman benim burada ısrarla üstüne basa basa defalarca söylediğim ülkenin en iyi stoper ikilisi dediğim Beka Djiku ikilisi. İkisi de yedek kulübesinde. Ha şu var yani mesela Jadon'ı neden oynattığını anlayabiliyorum. Rakibin hücum şekline bağlı olarak atletik Jadon'ı tercih etti. Zaten üçlü gibi dizildik zaman zaman falan. Hani bu maça özel bazı şeyler yaptığını anlayabiliyorum. Ama herkesin aklında şu var tabii ki. Ya geçen seneki takım olsaydı Geçen seneki oyun olsaydı, Tadic'in işte o kalçayı koyup da Ferdi'yi kaçırması falan gibi bağlantıları, mesela Tadic'i biz defalarca Çağlar'a falan, Mert Müldür'e işte şuraya koşsana, gelsene, bana yaklaşarak oyna falan diye uyarmaya çalıştığını da gördük. Değil mi dönem dönem? Şimdi bunların hepsinin ana sıkıntı olarak işaret ettiği şey ne? Biz yeni bir şey yapmaya çalışıyoruz. Biz yeni bir şey yapmaya çalışıyoruz. Henüz bazı oyuncular bunu tam idrak edebilmiş değil. Bazı oyuncular fiziksel olarak hazır değil. Bazı oyuncular yeteri kadar taktik idman yapamadı. Bazı çok iyi işleyen şeyleri bozdu hoca. Şimdi bununla alakalı hocaya kızan var. Çok anlaşılabilir bir şey. Yani geçen sene 99 puan almış takımın oyununu niye bozuyorsun hoca diyen var. O zaman da şunu söylemek lazım. Ben burada benim gibi bir sürü insan da istikrarın öneminden bahsedip tepinirken, yani her sene hoca değişmez, 10-11 senede 19 tane hoca değişmez falan derken mesela bunu anlatamadık. Şimdi 99 puan toplamış takımın hocasını kovuyorsun. Yeni getirdiğin adam hem de dünyanın en iyilerinden bir tanesine geçen seneki hocanın oynattığı gibi oynatsana diyorsun. Mantıksız. Ha sen Mourinho'sun abi. Dünyanın en zeki teknik direktörlerinden bir tanesisin. Takımı illaki izledin. Mario Blanco ile birlikte çalışıyorsun. Hani geçen seneden bu seneye taşınması gereken şeylerin ne olduğunu biliyorsun. Ona göre büyük değişiklikler yapmadan oyun planında işleyen şeyleri koruyarak böyle bir eleştiri gelebilir belki ama ben yeni gelen hocaya ya işte takımı izledim, baktım, kendimce bazı teşhisler koydum. Geliştirebileceğim işte şöyle şöyle noktalar buldum. Onlarda bir değişiklik yapacağım. Bu da çok iyi olacak diyor adam mesela. Bununla alakalı bir şey diyemem. Yani adam bir şeylere teşhis koymuş, yeni gelmiş, takımı yeni vermişsin, yeni bir şeyler yapacak. Yapacak yani. Yapmasaydı keşke. Bazı konuda bunu söyleyebilirsin. Ama belki daha iyi olacak. Ama daha iyi olması için işte bugün artık kesin kanaat getirdik buna. En korktuğum şey de buydu. Zamana ihtiyaç var. Zamana neden ihtiyaç var diye sorabilirsin. Bununla alakalı da hep işte taraftara çok yükleniyorsun Barış falan diyorsun ya. Yani yönetim tabii ki bu kararları alan ama yönetimin bu kararları alması taraftar baskısından bağımsız mı sizce? Yani İsmail Kartal'la devam edeceğim deyip de seçime gitme şansı var mıydı Ali Koç'un? Veya başka bir başkan adayının İsmail Kartal'la devam edeceğim deme şansı var mıydı? Jesus aynı. Vitor Pereira aynı. Bak bir hocanın Philip Cocu ile yaşadığımız gibi saçmalıklar yaşanmadıktan sonra böyle küme düşme hattına falan inmek gibi bir hoca derli toplu bir sezon geçirdiyse, sezonu hele ki ikinci bitirdiyse öteki sezona başlamak zorundadır arkadaş. Bu istikrar konusunu bir türlü anlatamadık. Şimdi bak gene aynı şeyi yaşıyoruz. Ve gene aynı şeyi yaşarken mesela transfer konusunda çok eleştiriyoruz ya. Mesela evet, yani şu dakikada eleştirilebilecek tek şey şu. Mourinho birisi alınsın diyorsa veya bir mevkiye transfer istiyorsa onu yapmak zorunda yönetim. Ama bak bir sene başında acilen buraya transfer yapmamız lazım diyorsak bu da mesela istikrarla alakalı. Çünkü yeni takım kuruyorsun. Çünkü geçen seneden bu sene taşıdığın şeyler sınırlı. Biz her sene 20 tane oyuncu aldığımız için kadromuzda bir sürü çöp ilan ettiğimiz bugüne uymayan oyuncu var.
Acilen adam almak zorunda hissediyoruz. İdare edecek, yani bir şey taşımadı, bir sistem taşımadığımız için o sistem içerisinde idare edecek adam yok. Mesela Krunic ya bu sistemde idare edemiyor. Geçen tanıyanınız, takip edeniniz vardır illaki. Adaş, Barış Gerçeker, Opta'nın Türkiye şefi. Krunic ile alakalı çok güzel bir senaryo yazdı. Bulursam tweet'i buraya koyayım. Hani İsmail Kartal'ın ne düşünerek aldığı ve ardından öyle oynamamasına rağmen sezon yarısına gelindiğinde aslında kafasındaki oyun planını değiştirmiş olmasına rağmen hani işte Krunic'i iki stoper arasında çekilip işte top alıp dağıtacak bilmem ne falan bir adam olarak düşünüyordu. Öyle oynamamasına rağmen Krunic'i alması hata idi. Krunic başka bir oyunun adamı falan gibi böyle bir eleştiri yapmış. Çok akla yatkın, mümkün. Başka bir takımda başka bir şekilde çok iyi işler yapabilir. Ayağı düzgün ama işte şu oyunda olacak adam değil. Ama bu niye oluyor? Yani Jesus'tan İsmail Kartal'ı 180 derece değişik hoca, plan, oyun ve ardından kadro. Ne bileyim İsmail Kartal'dan Mourinho'ya geçerken gene bakıyorsun oyun kurulumu değişmiş. Atağa çıkma şeklimiz değişmiş. Bazı oyuncuları kullanma şeklimiz değişmiş. İhtiyacın olan oyuncu tipi değişmiş. Şimdi istikrarın önemi işte bu. Ha bunun dışında çok önemli dertlerim. Bak Tadic'i kullanmayla alakalı eleştirebilirsin. Belki muazzam bir şey çıkacak orada. Daha bilmiyorum. Ama zamana ihtiyaç var. Ferdi Tadic uyumu gibi başka bir şey bulacağız belki orada. Belki sol kanatta Saint-Maximin'le bambaşka bir şey atacak. Bak burada dikkatimi çeken konu şu. Biz Tadic'i hani denk geldi Saint-Maximin gibi bir isim sol kanatta. Saint-Maximin'i aldık, onu oynatacağız sol kanatta. O yüzden sağ kanada attık. Değil. Israrla sol kanat istedi. Saint-Maximin daha oynamıyorken bile Tadic'i sağa koydu. Bir şey planlıyor adam. Şimdi planlama, karıştırma, aynı oyunu oynat diye kızamam ben adama. O zaman niye öncekini koymasaydın abi aynı oyunu oynatmasını istiyorsan yani. Mourinho'ya getirdin, seni getirttik. Hani tamam şekil şemal güzel ama aynı oyunu oynat diyemem ben adama. Bir şey planlıyor orada. Ama işte maalesef en korktuğum şeye denk geldik. Zamana ihtiyaç var. Ha bu çok mu olumsuz bir şey? Israrla transferini istediği adamları anca yeni yeni oynatabiliyor daha bugün. Ve ben size şey demiştim. Kağıt üstünde şöyle Lille'in hazırlık maçlarındaki haline falan da baktığımda tam olarak uyum sağlamış ve fiziksel olarak böyle hani fit durumda, kondisyon durumu zirvede olan bir Saint-Maximin ve En-Nesyri Lille'in tam ilacı aslında yani. Lille karşı bu adamlar muazzam iş yapar demiştim. Mesela bugün bir sürü arkadaşım şey diyor. En-Nesyri ilk 11 çıksaymış yenermişiz biz abi bu adamları diye. Şimdi En-Nesyri ile alakalı size yaptığım tarifi hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Genel böyle saçma sapan bir algı vardı. Sevilla'nın adamı kullanması, Sevilla'nın oyunuyla alakalı olarak işte hareketsiz bilmem ne falan diye. Öyle bir adam değil abi. Fas milli takımında gördük bunu. Cüssesine rağmen çok iyi defans arkasına kaçabilen, çok hareketli, defansı yoran falan bir adam demiştim.
Hani çok az gördük ayrı konu ama anlamışsınızdır az çok. Saint-Maximin'le alakalı olarak rakibi nasıl bozan bir adam olduğunu gördük. Kiminizin çok hoşuna gidecek. Zaman zaman ben de dahil kimimizi delirtecek. Onu da gördük. Yani buna da hazır olmamız lazım. Öyle bir adam çünkü. Bazen topu ayağından pas ver lan diyorsun. Yani çıkartmıyor topu ayağından. Ama nasıl dengeleri bozabildiğini gördük. Şimdi bu adamlar daha hazır değil. Orta sahaya transfer yapacağız illaki. Fenerbahçe'ye fayda vermesi mümkün değil. Keşke bir alıcısı olsa da gönderiversek. Kendisi de kurtulsa biz de kurtulsak şu noktada. Sahada çok kötü. Ama en kötü mü? Mesela bugün en kötü oyuncu Sebastian Szymański'ydi bence. Bak çok net söyleyeyim. Çok takıldığınızdan sadece Krunic'i görüyorsunuz da Sebastian Szymański normalde verdiği emeğin, eforun yarısını bile vermedi. Çok az topla buluştu. Çok az ikili mücadeleye girdi. Kapattılar yani. Tadic'e de özel önlem almış olmaları muhtemel. Yani biliyorlar neticede. Szymański'ye de özel önlem almış olmaları muhtemel belki. Ha Szymański'nin yanında, bu arada Krunic bayağı Szymański'nin yanında oynadı. Arkalarında İsmail oynadı. İsmail onların işte arkasını toplamaya çalıştı. Ki Krunic bu arada İsmail'den daha çok ikili mücadele kazandı. Ayrı konu ama İsmail mücadele gücüyle ve eforuyla Krunic'in temposuzluğunu idare etti mesela. Muazzam bir adam. İnşallah kullanmaya devam ederiz İsmail. Yani önüne birisini alacağız diye de çok üzülüyorum. Ama hani en kötü adam Krunic değil. Maçın çok kötü olan ve konuşulması gereken ismi Szymański. Bunu Krunic yüzünden kötü oynuyor ya bağlayabilirsin. Bence öyle değil. Bence işte görevlendirmeler, roller değiştiği için, işte Dzeko, Szymański, Tadic bağlantısı bozulduğu değiştiği için Djiku ne oluyor bilmiyorum. Yani dediğim gibi bugün özel bir planlama vardı bence Jadon'ı stoper oynatmakla alakalı. Rakibe özel bir planlama vardı. Bunu sene içerisinde çok göreceğiz illaki. Hocanın aklındaki tam plan bu değil. Bak bugün bugünkü planı hocanın Fred sakatlanmadan önce bugüne bizim Fred, İsmail, Szymański orta sahasıyla çıkacağımız, Ferdi'yi sol bekte oynatacağımız kesin idi Fred sakatlanmasaydı. Yani o kadroyu bir gözünüzün önüne getirin. O kadro kötü bir kadro demek için vicdansız olmak lazım. Tamam yani transfer yapalım daha iyisini alalım falan ayrı konu ama ya Fred'in sakatlığı piyangodan çıktı. Ve fakat tekrar söylüyorum, bizim şöyle bir sıkıntımız var ya, biz yeni bir takım kuruyoruz. Bu yeni takımı kurmakla alakalı olarak zaten sezon başı olduğundan fiziksel olarak sıkıntı, genel olarak takım fiziksel olarak zirvede değil henüz. Fiziksel olarak hiç hazır olmayan tek tek bazı oyuncular var. Yeteri kadar taktik idmana girmeyen, taktiği henüz algılayamamış, anlamamış bazı oyuncular var. Ve bunlar için biraz zamana ihtiyaç var. Ve daha henüz Ağustos ayının başında olan Fenerbahçe maalesef hazır değil. Çünkü geçen seneki takım aynen devam etmiyor. Tamam mı? Yani ana derdimiz bu. Bu mesela fiziksel olarak hazır olmamak konusunda dikkat ettiniz mi Lille'in ikinci yarıda nasıl düştüğünü? İlk resmi maçlarını oynadı onlar. Onlar da ikinci yarıda bizim mesela Lugano karşısında çektiğimiz sıkıntılara benzer sıkıntılar yaşadılar.
Düştüler. Yani onlar da çünkü fiziksel olarak hazır değil. Onlar da çünkü mesela en korkulan adamlardan David falan, Jonathan David. Yani adam gibi idman yapmadı. Hazırlık başı kampı işte o da Copa Amerika'dan döndü. Bizim bir sürü Avrupa Şampiyonası'ndan dönen adamımız olduğu gibi. Nasıl hazır olmadıklarını, sezon başının ne demek olduğunu gösteren örnek Lille'in de hala aslına bakarsan. Ama iyi takım tabii ki ve ikinci maçla alakalı olarak can sıkan şey şu. Ya 1-1 ile dönseydik eleyeceğimizden %100 emindim. 2-1'in sonrasında bir, kusura bakmayın taraftara çok laf ediyorum diye kızıyorsunuz ama ben Kadıköy avantajı diye bir şeye inanmıyorum. Bayağı bir zamandır inanmıyorum. İşte taraftarın sabrı kalmadığı bir Ekim taraftarı da anla Barış. Ya ben de taraftarım. Siz de beni anlayın. Bunu daha önce de söyledim. Yani keşke ben o taraftarı anlayacağım. Keşke o taraftar beni anlasa. Çünkü evet sabır kalmadı ama son 10-15 yılda yaşadıklarımızın sorumlusu da Jose Mourinho değil. Veya En-Nesyri değil, Dzeko da değil. Hatta Krunic de değil. Yani Ferdi de değil. Biz bu adamlara niye eziyet ediyoruz? Bu adamlara niye hak ettikleri desteği vermiyoruz? Bunu sorguluyorum hep. İki, biraz faydacı olmak lazım. Yani eldeki durumdan en iyi sonucu almak için uğraşmamız lazım. Kadıköy'de Fenerbahçe taraftarının takıma desteğinin, yani takıma artı bir değer kattığını hiç düşünmüyorum. Takım iyiyse taraftar da çok iyi. Takım sıkıntıdaysa eski zaman 20 sene öncesinden örneklere gidiyorsun değil mi? Antep maçı falan 3-0'dan 4-3. Şimdi herhangi bir maçı ilk yarısını 3-0 yenik kapatsa Fenerbahçe ikinci yarı sahaya çıkmaya çekinir. Lime lime eder o tribünler. Şimdi Fenerbahçe'nin Kadıköy avantajı diye bir şeyine inanmıyorum. Bu bir. Lille çok iyi bir kontratak takımı. 2-1 yakaladıkları için ikinci maçta Lille mesela bu maçta %60'ın üzerinde topu ayağında tutmak zorunda kalan Fenerbahçe'ye normalde onlar da çünkü topu verip hızlı çıkmaya çalışıyorlar kanatlarıyla defalarca anlattığımız gibi. Beklediğimden biraz da mesela dörtlü savunmayla çıkarlar diye bekliyordum. Beşli oynadılar baya baya. İkinci maçta çok net kapanacak Lille ve hızlı kanatlarıyla, hızlı forvetiyle bizim defansımızın arkasına sakmaya çalışacak. Biz gol atmak, galip gelmek zorundayız. Bizim oyunu rakip sahaya yığmamız lazım. Nasıl yapacağız bunu bilmiyorum. Burada Jose Mourinho bekleyelim abi. Bir noktada ben bununla gol atacağım nasıl olsa deyip acele etmeyebilir. Yani böyle bir hocalığı var çünkü Jose Mourinho'nun. Satranç, sen gelmiyor musun? Ben de gelmiyorum. Ulan hadi bakalım falan diyebilir. Taraftar der mi bunu bilmiyorum. Ya 30. dakikada homur homur söylenmeye başlar mı taraftar? Endişelerim böyle taraftarla alakalı. Oyunla alakalı işte ikinci gol maalesef bozdu ikinci maçın planlarını, planlamasını tamamen. Ha bununla alakalı kızdım bak. Jose Mourinho takımı o golü yemez arkadaş. Yani Jose Mourinho takımı deplasmanda 1-1 iken öyle çıkmaz, o topu kaptırmaz. Bence kesin faul var. Tekrarında göstermediler. Sonradan özetine özetine bakma şansım da olmadı. Yorumlarda ne söyleniyor bilmiyorum. Ama bence kesin faul. Faul verirse golü yemeyeceğiz. Tamam. Ama o saniyede deplasmanda 1-1 olan, 1-1 yakalamış Jose Mourinho takımı kontra atak yemez. Şimdi bu konuda Jose Mourinho'nun ciddi azarlayacağını düşünüyorum. Pek çok oyuncuyu, başta Ferdi'yi.
Ben buna kızdım. Yani o dakikada Mourinho takımının yemeyeceği bir golü yedi Fenerbahçe. Bireysel hatalar gene. Yani iki golde de büyük şanssızlık var. İki golde de verilen bazı pozisyonlarda da ve bireysel hata yapmayacağından emin oldum. İlk golde Dzeko'nun yaptığı şey de hayatta yapmayacağı bir şey mesela. Hani bunlarla alakalı biraz sinirlendim ama bunlar da çözülecektir illaki. Ha yani bunu dile getirmek hoş bir şey değil belki ama elenirsek de Lille direkt Avrupa Ligi'ne bundan sonra devam ediyoruz kısmı beni çok fazla bozmuyor. Net şampiyonluk ihtiyacı içerisinde olduğumuz, şampiyon olamazsak Mourinho'yu dahi kovacak bir camia olduğumuz için bence Mourinho gibi bir adam getirdiysen, her hoca için söylememe rağmen Mourinho için daha da çok söylüyorum. Bir 3 sene bu adamla devam etmen şart olması lazım. Yönetimi kovalım, Mourinho kalsın yani. Hani başkan değiştirelim ama Mourinho kalsın. Ama öyle olmadığını bildiğim için, tanıyorum çünkü Fenerbahçe'yi. Mecburuz şampiyon olmaya. Şampiyonluğu hedeflerken Şampiyonlar Ligi ile boğuşmaktansa Avrupa Ligi'nde kalmayı tercih edebilirsin. Ha, kalalım istiyorum tabii ki, gelecek para, Şampiyonlar Ligi'ni çok özledik. Her şeyi kazanalım istiyorsun tabii ki taraftar olarak falan. Bu biraz züğürt tesellisi, şimdiden kendimi hazırlıyorum diyebilirsin bununla alakalı. Sorun yok. Transferle alakalı olarak bu maç için geçen video dalga geçmiştim. Birisi işte şey yazmış. Ya orta sahadaki yetersizliğimiz yüzünden bu maçı kaybedersek, Lille'ye elenirsek işte öyle yaparım böyle yaparım işte falan diye. Ben de sormuştum yani nasıl bu kadar kesin? Hani bir maçı seyrettikten sonra kaybıyla alakalı işte şurada sorun vardı, burada şöyle vardı falan diyebiliyoruz biraz. Ama bundan kesin emin olmak nasıl bir şeydir? Yani nereden anlıyorsun? Orta sahada Krunic değil de işte Kovacic olsaydı bu maçı kesin kazanırdı, nasıl biliyorsunuz? Ben de bunu merak, yani idrar tahlilinden mi anlıyorsun kesin net sonucunu bu maçın kaybedilmesiyle alakalı diye sorup duruyordum ya. Şimdi bunu anlayabilecek ve bununla alakalı teşhis koyacak adam, doğrudur veya yanlıştır, Jose Mourinho, Mario Branco, Jose Mourinho'nun ekibi. Şimdi onlar böyle bir teşhis koyuyorsa eğer, benim şu mevkiye adam ihtiyacım var diye bir an evvel bunun bitmesi lazım. Bir an evvel bunun bitmesi lazım. Biz Fred'e mahkum bir oyun oynuyorsak eğer ve Fred dönemeyecekse veya istikrarsız bir şekilde dönecekse yerinin kapatılması lazım. Ha bugün şuna dikkat ettim. İkinci yarı oynadığımız oyun, mesela Fred'siz Fenerbahçe nasıl oynayabilir diye düşünüyorduk ya. Ha bak ya oynayabiliyormuşuz. Fred yokken elimiz ayağımıza dolaşıyor, hiçbir şey üretemiyoruzdan çıktık mesela ikinci yarıdaki oyunda. Bu olumlu bir şey. Ama yani bak tekrar söylüyorum. Mourinho ve Branco bizim acil şöyle ihtiyacımız var diyorlarsa ve bak net söylüyorum, defalarca dile getirdim bunu. Böyle bir şey diyorsa Jose Mourinho, bundan haberimiz olur. Çok da yakın bir zamanda olur. Yani transfer dönemini şu anda hala da Ağustos'un başındayız. Devam eden görüşmeler vardır. İsimler geliyor gidiyor falan. Ama çok çok gecikirse bu, Jose Mourinho da söylenir bununla alakalı olarak, haberimiz olur. Onun dışında ya, yani tekrardan söylüyorum, Ağustos ayının ilk haftasında Jose Mourinho'yu Fenerbahçe taraftarına savunmak zorunda kalmak utanç verici bir durum.
Bu maçla alakalı sıkıntı gördüğünüz şeylerin hepsi zamanla düzeleceğinden emin olduğum şeyler. Keşke böyle bir zamana ihtiyacımız olmasaydı diyorum. Niye bozdun sorulabilir. Ama bozduysa umudum şu. Daha iyisini yapacağını düşündüğü için, bunu geliştireceğim ben dediği için bozmuştur hayal ediyorum. Öyle ummak zorundayız çünkü. Göreceğiz. Yani bir ay sonra falan göreceğiz. Bir ay, bir buçuk ay sonra göreceğiz. Hadi görüşmek üzere. Daha iyi videolarda görüşmek üzere efendim.